Yeni reklamım yayında. İyi seyirler dilerim. Gülücük ve paylaş. Evet. Senaryomuza devam edelim. Ne oluyor be? Aa, reklamımı izlediler de tebrik mesajları atıyorlar herhalde. Aa, ne samimi insanlar. Kaç para aldın? Kaç para aldın? Kaç para aldın? Bana göre rol var mı? Kaç para aldın? Kaç para aldın? Oyuncu lazımsa geleyim. Kaç para aldın? Kaç para aldın? Kabadayı rolü lazımsa geleyim. Kaç para aldın? Artık üç bira ısmarlarsın. Kaç para aldın? Kaç para aldın? Bana da bir rol ayarlasana. Kaç para aldın? Jön lazım mı? Kaç para aldın? Bizi de meşhur yapsana. Kaç para aldın? Hadi iyisin, ünlü oldun. Bizi de ünlü yaparsın artık. Kaç para aldın? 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 Kaç para aldın?